Merhaba değerli arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan EYT ile ilgili, stajyerlerle ilgili, yine esnaf sanatkarlarla ilgili çok sayıda açıklama yapıldı. Ve bu açıklamalardan sonra çok sayıda EYT'li okuyucumuz, çıraklık ve staj mağduru okurumuz, ayrıca doğum borçlanması ile ilgili talebi olan yine Bağkur tescil mağduru arkadaşlarımızdan çok sayıda sorular geldi. Ve bu sorularla ilgili net cevap almaya çalıştı. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz 25 yılı aşkın bir süreden beri Sosyal Sigortalar Kurumu'nda, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda yıllarca görev yapmış, mevzuat çalışmalarında bulunmuş. Ayrıca 50'den fazla kitap yazarı olarak biz bütün bu soruları kendi tecrübelerimizden hareketle sizler için cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle prim gün sayısının eşitlenmesinden bahsedildi Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından. Prim gün sayısının eşitlenmesi derken haklı olarak çok sayıda SSK'lı arkadaşlarımız acaba bizim primimiz Bağkurlular gibi 9000 güne mi çıkarılacak İsa hocam diye son derece endişe içerisinde kaldılar. Ben tekrar söylüyorum, bununla ilgili daha önceden çok sayıda açıklama yaptım. Eşitleme derken bazı şeyleri eşitlediğiniz zaman adaletsizliğe yol açarsınız. İnşaat işçisinin, sezonluk tarım işçisinin, sezonluk turizm çalışanının, yömiyeli çalışanların ve diğer özel sektörde çalışan işçilerin 9000 gün prim getirmesi demek EYT'den bile daha büyük sorunlara yol açar ve bu insanların emekliliğini daha da ötelemiş olursunuz. Ve dolayısıyla tekrar söylüyorum, altını çiziyorum, SSK'lı arkadaşlar, EYT'li SSK'lı arkadaşlar 9000 gün primi kafanızdan silin, bu konuda rahat olun. Böyle bir düzenlemenin olmayacağını daha önceden Türkiye Gazetesi'nde yazdık, videolarımızda da paylaştık. O videolarımızı izleyebilirsiniz. Bu olduğu zaman çok büyük bir adaletsizliğe yol açacaktır. Neden adaletsizliğe yol açacaktır? Ya zaten mevcut olan primleri inşaat işçileri, sezonluk çalışanlar vesaire vesaire özel sektör işçilerinin bunları doldurması çok zor. Memur tabii ki 9000 gün primi doldurabilir ve dolayısıyla devlette çalıştığı için istihdam garantisi olduğu için olabilir. Yine Bağkurlardan biliyorsunuz patronlar primlerini ödeyebilir, 9000 gün prim ödeyebilir. Ha, burada ne bir sorun var? Esnaf ve sanatkarlar doğrudur. Esnaf ve sanatkarlar Bağkur primlerini ödeyememekte, zorlanmamakta. Dolayısıyla bunların primi düşürülerek eşitleme yapılırsa son derece adil bir çözüm olur ve ben bunu bekliyorum. Çünkü gerçekten esnafımız zor durumda. Bunların primlerinin düşürülmesi veya prim affı yoluyla daha az primle emekliliklerin sağlanması yerinde bir çözüm olacaktır.
Yine eşitleme emekli maaşları açısından olabilir mi? Emekli maaşları açısından eşitleme olması gerekiyor. Bu bütün EYT'lilerin de lehine, emeklilerin de lehine olan bir olay. 2000 yılı öncesinde ne oldu? 2000 yılı öncesinde maaş bağlandığı zaman yüksek rakamlar vardı. Çünkü aylık bağlama oranı yüksek. 2000 yılından sonra, hele 2008 yılından sonraki çalışmalarla birlikte aylık bağlama oranı da düşük olduğu için insanlar 8000, 9000 gün, 10.000 gün prim ödemelerine rağmen 2000 yılı öncesi emekli olanlara göre daha az emekli maaşı almaya başladılar. Bununla ilgili bir eşitleme olabilir değerli arkadaşlar. Bunun dışında da bir eşitlemenin olacağı kanaatinde değilim. Evet, staj ve çıraklık mağduru değerli arkadaşlar. Sizleri hiçbir zaman unutmayız. Sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Sizlerin dosyası zaten Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda bulunuyor. EYT ile birlikte gündeme gelmesi gerekiyor ama. Yani Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda yapılan açıklamada EYT sorunu çözüldükten sonra ona da bakacağız denilmekte. Ama olması gereken olay şudur. Stajyerlerin ve çıraklık mağdurlarının da EYT dosyasından değerlendirmesi lazım. Çünkü EYT ile ilgili en son görüşme nedir diye sorarsanız şu anda bunun Hazine ve Maliye Bakanlığı ile birlikte maliyet hesabı yapıyor. Eğer staj ve çıraklıklar şu anda dosyaya girmiş olsa dolayısıyla bunların da maliyet hesabı olur ve stajyer ve çıraklık mağduru arkadaşlarımız da EYT ile birlikte çok cazip şartlarla emekli olur. Dolayısıyla biz bu yönde gelişme olması için sizleri de desteklemeye devam edeceğiz. Şimdi geliyorum annelerimizin önemli bir sorunu var. Doğumdan önce SSK'lı sigortalı olma şartı var biliyorsunuz. Bununla ilgili ben daha önceden de yazdım. Aslında sevgili annelerimiz, sizlerle ilgili hükümetin programında zaten bir düzenleme var. Nedir bu? 2019-2023 yılı kalkınma programlarında bundan bahsediliyor ve bunun yapılması gerekiyordu şimdiye kadar. Dolayısıyla annelerimizin doğumdan önce sigortalı olma şartının kaldırılması gerekiyor ve hükümetin kendi programına, 5 yıllık kalkınma programına uyarak bunu düzenlemesi gerekiyor. Bu yönde de düzenleme bekliyoruz değerli arkadaşlar. Bağkur tescil mağdurları ile ilgili söyleyebileceğimiz bir olay yok. Maalesef şu anda hiç gündemde değil. İlerleyen günlerde belki gündeme gelir. Çünkü önümüzde uzun bir süre var. Zira EYT benim ta 3 ay öncesinden söylediğim üzere Aralık ayından önce EYT meclise gelmez diye söylemiştim. Nitekim Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı her açıklamasında EYT'nin Aralık ayından önce gelmeyeceğini defalarca söyledi. Bunun dışındaki kişilere inanmayın değerli arkadaşlar. EYT çıkacak mı çıkmayacak mı sorularını artık bırakalım. Kesinlikle çıkacak. Bunda herhangi bir endişemiz yok. Yine değerli arkadaşlar, En az EYT kadar, staj ve çıraklık düzenlemesi kadar çok önemli olan bir düzenleme var. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Gazetesi'nde bununla ilgili önemli bir haber yapıldı. Ben daha önceden çok gündeme getirdim. Çünkü emeklilik maaşları arasında bir eşitsizlik var. Bununla ilgili intibak yapılmıştı 2000 yılı öncesi, 2000 yılı sonrası için de bir intibak yapılması lazım ki EYT'li arkadaşlar sadece emekli olmalarına sevinmeyecek, aynı zamanda yüksek emekli maaşı almalarının yolunu da açacak intibak. Dolayısıyla EYT'li arkadaşların intibak üzerinde özellikle durmalarını söylüyorum. Çok sayıda arkadaş bizi etkiler mi? Elbette ki sizi daha fazla etkileyecek. Dolayısıyla 2000 yılı sonrasında intibak olursa en azından 8000 9000 gün prim yatırmış SSK'lı arkadaşlarımız 9000 10 gün 10.000 gün prim yatırdıklarına sevinsinler ve maaşları da olması gereken, daha adil olan, daha yüksek olması sağlansın. Bu anlamda da intibak önemli. Önümüzdeki videolarda bu konuları da ele alacağız. Değerli arkadaşlar, bizlere abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar bölümünde sorun. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.